Evet arkadaşlar, deneme 9 soru 10 ile devam ediyoruz. Cebinde yeteri kadar 1 lira, 50 lira, 50 kuruş, 25 kuruşluk madeni parası bulunan Ufuk, tanesi 1,5 TL olan simitlerden bir tane alarak ödemeyi bu madeni paralarla para üstü almadan yapmıştır.
Hı hı.
Buna göre Ufuk'un ödemeyi 25 kuruşluk madeni para kullanmadan yapmış olma olasılığı kaçtır diyor.
Evet.
Şimdi öncelikle tüm durumları bulalım hocam.
Tamam. Öncelikle bir buçuğu nasıl elde edebiliriz ona bakalım.
Aynen 1,5 TL'yi nasıl elde edebiliriz ona bakacağız.
Tamam. İlk durumumuzda 1 TL artı 50 kuruş diyebiliriz.
Evet. Aynen. Yani 1 liramızı kullanarak olabilecek varyasyonları yazalım.
Hı hı. Evet.
Diğerinde ise 1 artı
1 artı 25 kuruş artı 25 kuruş diyebiliriz.
25 kuruş artı 25 kuruş diyebiliriz.
Tamam.
Şimdi 1 liralarla işimiz bitti.
Evet.
Şimdi ise 50 ile başlayalım.
Tamam. 3 tane 50 kuruşu yan yana toplayarak yine bir buçuğu elde edebiliriz.
Evet. Şimdi ise bir tane 50'ye 25 kuruşa dönüştüreceğiz.
Tamam. Artı 50, 25 artı 25.
50, 50. Aynen. 25 artı 25.
Tamam.
Tamamdır. Sonra şuradaki 50'yi 25'e dönüştüreceğiz.
De yine 50 artı 4 tane 25 olmuş olacak yani.
Aynen. 25 çarpı 4 yazdım.
Tamam. Son varyasyonumuz da yani 6 çarpı 25 olmuş oluyor.
Sonra şu 50'yi 25'e çevirdiğimiz zaman aynen 25 çarpı 25 kuruş çarpı 6.
6. Evet.
Böylece 1,5 TL'yi oluşturabileceğimiz tüm varyasyonları yazdık.
Hı hı. Evet, 6 tane durumumuz söz konusu.
Aynen. Şimdi ise bizden istenen durum 25 kuruşluk madeni para kullanmadan diyor.
Kullanmadan yapmış olması diyor.
O halde 25 kuruşluk madeni paranın kullanılmadığı,
Birinci varyasyon ve üçüncü varyasyondu. Yani bizden istenen durumlar 2 tane, tüm durumlarımız 6 tane, 2 bölü 6'dan olasılığımız 1 bölü 3 gelecektir.
aynen doğru cevabımız da Ceyhan seçeneği oldu.